<chuckles> Götüm nasıl ama?
Ya Cansu biz kahvehane arkadaşı mıyız? Nasıl bir soru lan bu?
Ama güzel.
Götüm nasıl ama diyor bana. Sondan bir önceki video. Gördüğün her yerde domaldığım var ya.
<laughs>
Götüm nasıl ama diye soru soruyor bana ya. Tövbe estağfurullah ya. Mert hediye mi at?
Ama çok beğeniyorlar. Ya yüzümden çok götümü beğeniyorlar.
Cansucuğum o video fazla değil biraz.
Efendim?
Cansu beni yeniyorsun P K'da şu anda.
Yani. Ay evet ya. Sermet kraliçesi kralını yeniyor.
Göt farkıyla yeniyorsun herhalde. Götünden bahsedince kazanmaya başladın.
Evet.
Göt farkıyla yeniyorsun beni şu an. Bayağı farka boğdu götün beni.
Evet. Bayağı. İki gram seni yendi şu an.
Evet arkadaşlar götle yarışıyoruz şu anda. Destek olun. Götle yarışıyoruz. Ne olur parmak basın.